XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda iki boyutlu Minecraft oynuyoruz. Normalde biliyorsunuz Minecraft üç boyutlu. Oyunda böyle sağa gidebiliriz, sola gidebiliriz, ileri gidebiliriz, geri gidebiliriz. Aynı gerçek hayatta olduğu gibi. Ama bu oyunsa Minecraft'ın aynısı ama iki boyutlu hali. Yani biz dünyayı yandan görüyoruz. Şuna bak, ne kadar garip ya böyle.
Neresi garip kardeşim ya? Bence gayet güzel yani.
Lan oğlum bak, bir kere gerçekten üç boyutlu. Seninki iki boyutlu. Yani garip.
Ya garip değil. Bak gayet güzel yani. Bu daha güzel bence böyle. Benim dünyam daha iyi. Heh.
Bak bak artist çakala bak. Adın ne lan senin, söyle bakayım.
Benim adım Hamdül Rezzakül Bülbülül.
Ne? Senin adın
Ee, evet.
Ana bu ne lan burada bak. Bir tane çakal var oldu burada. Ne yapıyorsun lan? Al. Al bakayım, sen vururum böyle. Vurup bak yok ediyorum hop. Vurayım. Hop güzel güzel yok ettik ha. Lan oğlum sen et gelmedi.
Ee, kardeş buralar zor böyle. Kolay değil. Bazen gelir bazen gelmez.
Bak sen artistlik yapıyorsun demek.
Tabii kardeş.
Biz şu an neredeyiz? Bir adanın üzerinde miyiz?
Evet burası bir ada ve burada hayatta kalmalıyız.
Ne? Hayatta mı kalacağız? Gökyüzünde bir adanın üstünde hayatta kalacağız ha? Ulan var ya Hamdül Rezzakül Bülbülül, sen bir çakalmışsın. Bak bak sandık var burada, açayım bakayım. Oo, içinde lav var ve buz var. Bunlarla sonsuz taş yapabiliriz.
Anam gerçekten mi lan?
Tabii ya, biliyorsun bak, Minecraft'ta lavla su birleşince ortaya taş çıkıyor. Ve biz de buraya lavı koyacağız. Sonra bir yere suyu koyacağız. İkisi birleşince ortaya taş çıkacak. Ve o taşı kıracağız, bir daha çıkacak. Sonsuz taş.
Oha lan, hile gibi bir şey bu.
Tabii ki Hamdullah'cığım, bak şimdi ağaç kırarak başlayalım, tamam mı?
Ama olmaz ya.
Niye oğlum, manyak mısın?
Ellerim acır, bana balta ver.
Bak sen az önce diyordun yok.
İki boyutlu Minecraft daha iyi falan diyordun. Çakal.
Madem daha iyiyse korkmaman gerek. Aha bak bak ne var burada.
Merhaba kardeş. Merhaba merhaba kardeş. Eh.
<laughs> Oğlum Hamdullah ne yapıyorsun, manyak mısın?
Bu ada benim lan. Kimse giremez buraya, anladın mı? Kimse.
Manyağa bak ya. Oğlum bak gece olacak, zombiler gelecek, bizi yiyecekler ya burada.
Anam doğru diyorsun.
Hem de iki boyutlu Minecraft'ın zombileri daha güçlüdür. Manyaktır onlar.
Doğru, öyleler öyleler, çabuk ev yapalım.
Sen var ya çılgın bir manyaksın Hamdullah. Tamam hadi kıralım şu ağacı şöyle bak. Ağacı böyle kırıp odunları alacağız buradan.
Mis gibi ya, mis gibi.
Cidden ya çok iyi ya bak. Hamdullah ne yapıyorsun oğlum?
Koymak istedim buraya, ne olacak?
Oğlum oraya hiç tahta koyulur mu bak? Bunu kıralım böyle bak. Gittin oraya tahta koydun. Manyak ya. Sandıktan alalım şöyle lav kovasını ve buzu. Bak bak sonsuz taş hilesi yapalım.
Ah, hile yapma ya.
Lan şaka yapıyorum, ne hilesi oğlum, taktik yapacağız. Taktik hile değil bak. Annem elma da geldi oraya bak. Şimdi şöyle toprak kazayım azıcık.
Ne yapacağız ya toprakla?
Toprakla mı yapacağız? Oğlum bak şimdi göreceksin, çok güzel bir şey yapacağım. Şu taktiğe bak sen. İki tane buraya koyuyorum böyle Hamdullah. Sonra bak bu elmaların buraya. Sonra bak bu sağ tarafa lav koyuyorum. Sol tarafa buz koyuyorum böyle. Sonra buzu kırıyorum. Ne oldu? Bir yerde lav var, bir yerde su var.
E şimdi ne olacak?
Bak şimdi ikisini birleştireceğim.
He, taş olacak yani.
Tabi oğlum bak şimdi buraya kırıyorum. Burayı da böyle kırıyorum. Şimdi hazır mısın?
Lan bak kafama lav gelecek, korkuyorum.
Oğlum sen korkma, bak şimdi buraya kırdığım anda tada bak ne oldu.
Anam taş oldu lan.
Ya bak ben ne demiştim? Taş taktiği yaptım oraya. Şimdi bak şöyle şuradaki ağacı da alalım böyle güzelce. Hop bak bak mis mis.
Anam Alperen bak gece oluyor.
Oğlum cidden gece oluyor ya, bu ne böyle çok karanlık oluyor etraf. Neyse iyi ki şurada lavımız var da bizi aydınlatıyor ya, ışık yok yoksa. Zombiler falan doğar yoksa bak. Çok kötü olur.
Cidden mi diyorsun ya?
Tabi oğlum bak dur, aha elma aldık güzel, şunu yiyelim şöyle ya bak. Anam çok güzelmiş. Şimdi hazır böyle gece olmuşken kendimize bir tane masa yapalım şöyle bak. Açayım böyle bizim envanterimizi. Buraya bizim tahtaları koyayım bak. Bunlarla ne yapıyorum buraya? Bunları böyle güzel tahta haline getiriyorum bak, mis mis yirmi tane oldu. Ve sonra bunlarla da bir tane masa yapıyorum. Hop çok güzel, işte budur.
Lan bu ne böyle ya? O kadar ağaç kırdık. Gittin masa mı yaptın onlarla?
Oğlum sen bak rahat ol ya. Hamdullah. Bu masayı bak böyle alacağız, buraya koyacağız hop diye.
Ya bu nedir kardeşim ya? O kadar ağaç kestik, ellerimizle kırdık. Adam buraya masa yaptı, masa.
Bak şimdi dur, şimdi göreceksin. Masayı bak açıyorum böyle. Sonra buraya koyuyorum tahtaları böyle, bak ne oluyor, hop çubuk yapmış oluyoruz. Çok güzel, bir sürü çubuğumuz var artık. Ve sonra bu çubuklarla ne yapıyorum? Alet açıyorum bak, buraya böyle koyuyorum tahtayı, çubuğu. Hop kazma yaptık. Sonra bak balta yapıyorum. Hop çok güzel. Hatta bak kılıcımızı taştan yapalım.
Nasıl olacak o ya?
Nasıl mı olacak? Bak şimdi Abdullah böyle buraya kazmayı koyuyorum. Baltayı da koyuyorum alt tarafa. Şimdi kazmayla bu üstteki taşı kıracağız.
Yok olmasın bak.
Olmaz, sen rahat ol diye bak bunu şimdi kıracağız böyle. Sonra ne olacak biliyor musun? Bize taş gelecek. Anam taş suyun oraya düştü, dur. Güzel aldık. Şu anda tam bir taşımız var, güzel. İki tane yaparsak bunlarla kılıç yapabiliriz bak. Hop iki tane oldu, çok güzel ya. Anam ne oluyor lan? Lan ne oluyor, dur dur dur. Lav geliyor, içeri lav geliyor, dur. Lan ne oldu öyle ya?
Anam yanacağız Alperen, ne yapıyorsun?
Oğlum ben yapmadım. Yanlışlıkla su geldi oraya. Sonra su taş haline geldi ve içeri lav doldu.
Öleceğim burada, hayır.
Oğlum sen korkma, rahat ol ya, bak böyle. Heh çok güzel. Taktik yaptık bak. Taşı alıyoruz buradan böyle. Güzel. Çok lav var ya. Sen bak manyak domuzcuk al böyle. Heh, hadi lava git.
Anam niye yaptın onu ya?
Oğlum burada şu an yer mi var? Manyak mısın Hamdullah?
Sen bir manyaksın.
Biliyorum biraz manyağım ama olsun. Bak şimdi Hamdullah. Tam iki tane taşımız var, gördün mü?
Gördüm ha, çok fena.
Bunlar şimdi bak kılıç yapacağız böyle. Açıyorum masayı. Geliyorum kılıca bak. Ve sonra taşı koyuyorum. Bir de çubukları koyuyorum. Hop taş kılıç çok güzel oldu ya. Çok havalı oldu ha. Bir de bir tane kürek yapalım şöyle. Hop o küreklerle var ya bak. Toprak kazacağım bir sürü ya. Çubukları koydum, taşı koydum, hop kürek. İşte budur. Toprağı şöyle bir kazıyım bakalım. Hop çok güzel, çok güzel. Bu toprakla şu suyu kapatayım artık. Gayet iyi.
Ne zaman sabah olacak ya, bak ben korkuyorum ama. Benim karanlık korkum var ya.
Oğlum sen rahat ol, şimdi olur sabah. Bak bak kim geldi yine. Git lan.
Manyak bunlar ya.
Bak hop sabah da oldu böyle. Şimdi buradaki masamızı aldık. Topraklara kazalım bakalım şöyle. Güzel bir ev yapalım ya.
Bence de ya var ya, bir ev yapsak çok iyi olur.
Ama acaba bakalım böyle Hamdullah. Yanında başka bir ada falan var mı?
Ben adamı yoktur ya.
Vardır oğlum, niye olmasın, manyak mısın bak. Şu lavı durduralım önce.
Nasıl duracağız, bu imkansız, çok parlak. Aa!
Cidden ya Hamdullah senin yüzün bembeyaz oldu. Bana böyle <laughs> sadece gözlerin gözüküyor bak.
Anam çok sıcak, bak yaklaşma şuna.
Hamdullah bak şimdi buraya toprak koyuyorum böyle, hop bütün lav duracak. Çok güzel bak bak duruyor. Kılıçla vurayım bakayım şuna. Al lan. Dur dur. Hop bak yok oldu, güzel.
Et de geldi, harika. Şimdi böyle toprakları alayım bakayım buradan. Hop, harika harika. Mwah, mükemmel. Anam Hamdullah bak bak. Yanında başka bir yer de var.
Oha lan gerçekten.
Gidelim bakalım oraya doğru şöyle. Bir boşluk bırakarak parkur yapalım.
Lan manyak mısın?
Tamam tamam şaka yaptım. Şöyle yapayım bak. Ama bak böyle bir boşluk bırakarak da gidebiliriz. Nasıl?
Olmaz ki olmaz ki ben atlamam asla. Asla atlamam.
Hamdullah üzgünüm. Atla oğlum.
Hayır hayır hayır. Anam çok korktum lan. Manyak mısın bir daha yapma bak.
Atlıyorum bak.
Hayır hayır dur.
Tamam lan tamam şaka yaptım. Senin çakal.
Sen bir manyaksın.
Sen bir çılgınsın ya. Şuradaki kumları alayım bakayım şöyle güzel güzel, gayet iyi. Çok iyi ya. Şimdi evimiz şöyle nerede olsun? Bak bence burada olsun. Bir de ağaç dikelim bakalım şöyle. Bence ağaç bak nerede olsun şöyle, hop geleyim böyle buraya koyayım, burada olsun.
Çok iyi oldu ha.
Cidden ya, bence de bak. Anam bir tane daha geldi bunlardan. Çakal manyak. Aldık etlerimizi güzel güzel. Ve kaktüs çiftliği yapmak için de buraya böyle ekelim bakalım kaktüsleri. Bak bak çok güzel. Evimiz bence burada olsun.
Bence de ya çok iyi.
Tahtalarımızı alayım bakayım. Evimizi yapmaya başlıyorum.
Oley be sonunda.
Şöyle koyayım buraya iki blok. Bir blok üstümüze. Hadi bir blok daha olsun.
Ne lan böyle minicik oldu.
Hmm, tamam hadi bak doğru söylüyorsun. Şu tahtayı alayım böyle. Şimdi tahta şu an sıkıntımız var yani. Hamdullah'cığım çok fazla malzememiz yok maalesef. Fakirlik.
Anam ama olmaz ki ya.
Hamdullah'cığım şimdi daha fazla ağacımız olduğunda o büyüdüğünde yaparız.
İyi bakalım ya.
Masayı şöyle buraya koyayım bak, duvarın içinde masa var ha, çok iyi değil mi? Design işte bak, design. Bak.
Kafama çok büyük beynim. Çok büyük beynim taşıyamıyorum. Aa.
Cidden ya onu öyle dev gibi. Çok akıllısın ha.
Ya bak ben demiştim. Hop ağacımız doldu, çok iyi ya, bak evimizi büyütebiliriz artık.
Oley be oley.
Hemen şöyle ağacı kıralım bakalım. Hop çok güzel. Şimdi bu odunlarla tahta yapalım. on altı tane oldu bak, süper ya.
Anam vurma bana.
Bunu acaba vurmasak mı ya?
Bana ne bana ben vuracağım. He he.
Hamdullah manyak mısın oğlum ya?
Manyağım lan manyağım ne var?
Çılgın ya. Şöyle evimize bir duvar yapalım ya bakalım. Güzel güzel. sekiz duvar herhalde yeter.
Alperen bak çok fena acıkıyorum ha.
Anam bak ne var burada. Gel bakayım buraya.
Ne oluyor lan?
Üzgünüm bak, sana ihtiyacımız var.
Ne ihtiyacı kardeşim?
İşte bu ihtiyaç.
Anam yapmayın lan. Gel lan buraya.
Ha manyak ya. Oğlum nerede et gelmedi?
Anam et gelmedi hayır.
Açlığımız yarım kaldı ya. Ulan bari evimizi yapalım böyle. Ama güzel güzel. Şekil ev oldu ha. Çok beğendim bak. Çatısı da olsun şöyle. Çok güzel. Şöyle kırayım bunları hop. Mükemmel ya. Bence bayağı iyi oldu ha. Ne diyorsun Hamdullah ha?
Bence de abi ya çok fena oldu ha. Ama bir şey diyeyim mi?
De bakayım Hamdullah ne oldu?
Ölüyorum lan ben anam. Dört kalbim kaldı.
Anam Hamdullah üç buçuk kaldı lan.
Ne üç buçuğu? Bak şimdi üç kaldı. Aa.
O harbi üç kaldı. Oğlum bunlar sürekli gidiyor her saniye. Ne yapacağız?
Yemek yok yemek.
Hamdullah yemeğimiz yok. Hamdullah.
Hayır böyle olmaz. Hayır. Ne yapacağım? Evi birazcık kırayım bari.
Oğlum evi kırma lan, evi yap bari. Öyle yok ol.
Anam. Tamam lan tamam. Koyayım şöyle hop güzel.
<laughs> Sen bir manyaksın ya Hamdullah. Neyse öldün.
Hayır.
<laughs> Manyak Hamdullah ya. Geri doğ bakayım.
Anam geri geldim lan.
Ya oğlum ben demiştim sen çılgın bir manyaksın ya. Üzülme oğlum, ne olacak? Bak tık diye geri geldik mis. Her şeyimizi de aldık, kılıçlarımızı falan. Harika.
<laughs> Cidden ya.
Şu evimizi de koyalım. Arkasına bir duvar da koyalım bakalım. Bak bak. Arkaya duvar koyuyoruz ha. Hamdullah çok havalı olmadı mı sence de? Bence var ya bak bu ev çok havalı oldu ha.
Bence de ya, var ya çok beğendim abi.
Ben de ya Hamdullah çok iyi. Ve cidden çok eğlendim biliyor musun?
Ben de ya cidden çok çok fazla eğlendim.
Ve XO Ailesi, eğer siz de eğlendiyseniz alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz ve TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.